Peki. Sima.
Nereye gidiyorsun?
Sanat tarihi öğretmeniyim ve bugünkü dersimi kütüphanede işliyorum.
Ha, öğretmensin.
Öğretmenim. Genç bir öğretmenim.
Aa, dönemleri karıştırmayı seviyorsun, öyle söyledin. Hangi dönemdesin?
Bu 80'ler falan bu pantolon. Yani bunlar da...
Yani 80. yıllarda mı öğretmenlik yapıyorsun?
Hayır. Şu an öğretmenlik yapıyorum.
Aa, şu anda. Ha. Aa, kaçıncı sınıfçı?
Lise 2.
Şimdi ben bu sorularla nereye varılacak çok merak ediyorum.
Evet, ben de çok merak
Yani ben lise 2'de okurken <laughs> öğretmenimi böyle <laughs> kütüphanede görsem <laughs> bakar yani gülerdim sadece.
Ne yapardın?
Başka bir şey diyemem. Gülerdim yani. Sınıfta herkes
Neden?
Belki Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyor olsaydın, öyle bir yeteneğin olup Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyor olsaydın.
gülerdi zaten. Nerede okusaydım? Ben okulu 11 sene hepsini yüzle bitirdim ve 6 dil biliyorum.
Ben sana kaç senede bitirdin, çok zekisin ya da çok zeki değilsin demiyorum.
Ve o... Yani sen yeteneği sorguladın da ben ondan dedim ama öğretmenimi karşımda böyle görmeyi hiç istemezdim.
Ne açıdan?
Gözlük...
Şimdi bir saniye Sima. Şimdi bir şey söylüyorsun, neden olduğunu da anlat. Yani gülerdim derken neyine gülerdin?
Yani
Neden gülerdin?
bu <laughs> kostüm gibi olmuş yani böyle farklı kostüm gibi olmuş ve gözlük yüzüne çok büyük, inanılmaz büyük. Yani yüzünün
Kostüm gibi derken gene anlamadık.
kostüm gibi yani normal insanın günlük giyeceği bir kıyafet değil.
Yani beğenmedin mi?
Aa,
Beğenmedin. Tamam, neden beğenmediğini anlat.
neden beğenmediğimi anlatayım. Günlük giyinilecek bir kostüm değil. Günlük hayatında hiç kimse...
Hiç kimse deme bence. Ben giyiyorum mesela ve giyen çok fazla var.
Sen giyiniyor musun? Öğretmen misin sen?
Öğretmenim şu an. Hayır değilim normal hayatta.
Ha. Yani gözlük yüzüne büyük.
Sendeki sadece ben giymiyorum ama giyebilenler vardır.
Gözlük yüzüne büyük olmuş. Kıyafet yani kombin olarak nereden yorumlayacağımı bilmiyorum. Yani çok böyle garip olmuş. Değişik değil, garip olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani o kadar.
Büşra.
Tarzın bence inanılmaz güzel. Zaten yani bunu her fizik ve her özgüveni olan kız taşıyamaz. Bunu bana versen mesela ben bunu giyebilirim. Çünkü muhteşem. Renk uyumun şahane. Sonuçta o altındakini kendin tasarlamışsın, hazır almamışsın. Zaten konseptine de uyuyor. Günümüzdeki insanlar zaten moda artık böyle 1960-70'lere kaydığı için zaten bunu biz günümüzdeki tarihle 2015'te ya da 2014'le bunları bütünleştiriyoruz ve bu moda oluyor zaten. Sana çok yakışmış, çok beğendim ben.
Teşekkür ederim.
Şilan.
Ben tarih okuduğum için şu an gözümde böyle bir tarih hocalarım, hani okuldaki öğretmenlerim gözümde canlandı. Genelde tarihçilerde hep böyle bir modayı eskiden takip etme şeyi vardır. Ben hep düşünürdüm acaba öğretmen olunca ben de böyle mi giyineceğim diye. <laughs> Ben seni çok beğendim. Çok güzel olmuş. Bence çok uygun. Tam bir sanat tarihi <laughs> öğretmeni.
Teşekkür ederim.
Ben merak ettim Sima'nın bu kadar şaşırması. Neden bu kadar şaşırdın? Ben orada kaldım hala. Senin öğretmenlerin nasıl giyiniyorlardı?
Yani, benim öğretmenlerim öğretmen gibi, yani klasik bir giyimde, klasik bir giyimde yani mesela kalem bir pantolon, kalem bir etek giyiniyordu.
Öğretmen gibi giyinmek diye bir şey mi var? Kalem etek, gömlek. Hı.
Mesela ya böyle bir ceket giyiniyordu. Daha böyle klasik, daha böyle bir olgun. Yani çocuklar baktığında ona yani gülmeyeceği gibi. Yani çünkü
Bak bu de doğru mu ifade ediyorsun kendini, yanlış mı bilmiyorum ama neden gülüyorsun?
gülmek.
Gülmek, o zaman gülüyorsan dalga geçiyorsun anlamında.
Dalga geçiyorsun değil. Mesela yani nasıl anlatayım? Yani kostümle sınıfa yani bu şu anda yani bir sanki bir kostümden esinlenmiş gibi.
Arkadaşım birazcık modayı takip etmiyor galiba. Dergilere falan bakmıyor.
Aa, çok garip, çok takip ediyorum.
O tabii moda fotoğraflarına bakmıyorsun bence. Bakıyor olsaydın zaten böyle giyinmezdin.
Fotoğraflarda canım, fotoğraflarda canım, fotoğraflarda.
Sen çıktığında da sözümü kesmezsen sevinirim. 11 senede öğrenmiş olman lazım. Şöyle bir şey var. Moda dergilerini takip ediyor olsaydın zaten böyle gelmezdin. Orada sen çıktığında da bunu dile getireceğim tekrar. Komik gelebilir.
Canım şu kombin hangi moda dergisinde var?
Açıp göstereceğim sana. Benzerleri birçoğunda var.
Hangi yılın? Hangi yılın?
Bu senenin. Sen şu an sadece üstündekilerin 2015'te giyildiğini falan mı zannediyorsun acaba?
Bu sene. Bu sene. Benim mi?
Evet. O şort yani 50'lerde de giyiliyordu.
Evet.
60'larda da giyiliyordu. 80'lerde de giyiliyordu yani ve hala giyiliyor.
Şort mu?
Evet.
Ama bu şort sade bir şort yani. Sade bir şort. Etek, sade bir etek.
Giyiliyor muydu, giyilmiyor muydu?
Ama bu farklı.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ezgi'ciğim?
Evet, hazırım.
Geçebilirsin.